Herkese merhabalar. Evet, bugün e, anlatacağımız masalla ilgili faaliyetlerimizi size tanıtacağım. Ne diyoruz? Hayat eve sığar, evde kal. Bizler de bu süreçte üzerimize düşen görevi bu şekilde yerine getiriyoruz. E, çok önemli görevleri olan kişiler de var. E, devlet büyüklerimize, sağlık çalışanlarımıza ve şu anda bu süreçle ilgili tüm çalışan personele çok teşekkür ediyoruz. Onları alkışlıyoruz, sevgilerimizi gönderiyoruz. Hepsine Allah kolaylık versin diyoruz. Efendim şimdi e, biz e, sizlere güzel vakit geçirmek için ne yaptık? Bir masal anlattık. E, Pofuduk Tavşan ve bununla ilgili faaliyetlerimiz var. Evde canımız sıkıldı, aa ne yapacağız, ne yapacağız dediğimiz zaman işte bu faaliyetleri yapabiliriz. E, efendim evdeki malzemelerimizden tamamen çalıştım ben. Tabii bizim biraz daha donanımlıyız. Evimizde malzemelerimiz fazla olduğu için rahat rahat kullandık. Ama sizler o kadar çok şey var ki evimizde kullanabileceğimiz. Sizler de bunları kullanabilirsiniz. Mesela tabaktan bir tavşan kuklası yaptık. Tadam. Kağıt olarak eve kağıdı kullandık ama kartonda kullanabiliriz. Şu dil çubuğu. Eğer dil çubuğumuz yoksa bunun yerine başka bir şey, kalem, eski bir kalem ya da herhangi bir çıta, çubuk kullanabiliriz. Malzemelerden bantlarımız, kalemimiz, yapıştırıcımız. Eğer gözümüz yoksa çizmek için bir fırasla kalemimiz, yine makasımız. Tabii sizin çocuk makasınız olsa daha iyi olur. Efendim yapıştırıcımız, zımbalamak için zımbamız ve sizin ihtiyacınız olan ne varsa onları evde olanları kullanabiliriz. Ee, evimizde biz de böyle bir çalışma yapıyoruz. Tabii bu çalışmada bana yardım eden e, eşim Zabit Şanda'ya da çok teşekkür ediyorum. Efendim kendinizi gösterebilir misiniz? <laughs> O da işini yapıyor, ben de işimi yapıyorum. Yani evimizde size ulaşıyoruz. E, Kurbiş de mesela canı çok sıkılıyor ama ne yapalım? Kurbiş canım çok sıkılıyor galiba. Ha? Ne diyorsun? Ee, evet evet canım çok sıkılıyor. Gerçekten de canı çok sıkılıyor. Onun canı sıkıldığı için ne yapacağını bilemiyor. Biraz onunla konuşalım mı? Ne dersiniz? Konuşalım bakalım ne olacak. Evet gerçekten de canım çok sıkılıyor. Yani gerçekten canım çok sıkılıyor. Ama senin anlattığın masallar güzel ha. Ee, ben dinledim, çok hoşuma gitti. Ve e, yaptığımız şeyler de güzel. Mesela bak tavşan resmi çizdim. Ee, şey de çizdi. Benekli de çizdi. Bakalım. Oo, Benekli'nin harika bir tavşan boyaması var. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bakın burada hazır boşu da var. Evde çıktı makineniz varsa alabilirsiniz. Eğer yoksa kendiniz de çizebilirsiniz. Şimdi Kurbiş'inkine bakalım.
Ya kurbiş, bu nasıl bir boyama Allah'ını seversen? Ha? Ya bayağı boyama işte böyle hart hurt şart şurt kart kurt boyama. Ya böyle boyama olur mu? Çok özensiz. Ya hem bunlar ne U F O gibi yapmışsın oraya. Onlar korona korona. Ya koronanın şimdi tavşan resminin yanında ne işi var? Bana bir söyler misin? Aa, var var var. O kadar çok konuşuluyor ki artık aklım fikrim, fikrim mi aklım korona oldu yahu. Her tarafımdan korona fikirleri çıkıyor. Mecbur resme de koydum yani. Şu iş bir bitsin. E, kendimi asfaltlara atacağım. Oralarda böyle taklalar atacağım. Oyunlar oynayacağım. Parklarda uçacağım, kaçacağım. Tamam, biraz daha sabırlı ol. Şimdi evdekileri yapmamız gerekiyor. Evdeki oyunlarımızı oynamamız gerekiyor. Tamam mı? Hem biraz iyisinden düşünsene. Yani hep de kötüsünü düşün. Yok sıkıldım, yok şöyle oldum. Hep şikayet ediyorsun. Mesela bak biz e, bu kanalı açamazdık, böyle bir e, şans verdi bize bu zaman dilimi. Çok yoğun çalıştığımız için yapamazdık değil mi? Ee, Zabit abin işte, ben işte, yani olmuyordu. Bak şimdi seninle buluştuk. Sana güzel şeyler öğretiyoruz. Hem bu süreç bittikten sonra eve gidip e, okula gidip ailenle, arkadaşlarınla bir sürü şeyler paylaşabilirsin. Doğruları öğrendin. Ha doğru. Doğruları öğrendim. O zaman beni çok sevecekler değil mi? <laughs> Her şeyi şimdi öğreniyorum. Sonra gidip uygulayacağım. O zaman herkes beni çok sevecek. Oyunlar, eğlenceler, neler neler. Aman harika harika. Doğru. Evet, şartları değiştiremiyoruz ama en azından bakış açımızı değiştirebiliriz değil mi çocuklar? Yakınmak yerine zamanımızı ve şartlarımızı iyi değerlendirmeliyiz. Sana da teşekkür ediyoruz. Yine de bu boyayı güzel boyamışsın. on puan, on puan, on puan. Sana da yüz puan, sana da on puan, on puan, yüz puan. Evet sevgili minikler, sizden ne istiyorum? Masalımızı dinledikten sonra evde vakit geçiremediğimiz, eyvah biz ne yapacağız, ay canımız sıkılıyor dediğimiz zaman da bu faaliyetleri yapmanız. Ha bu arada şu tavşanları da bir öğretmen arkadaşım var, Meltem. O yaptı bir gösteri esnasında. Onları buldum. Orada sevgiler selamlar diyorum. Tüm dostlara da sevgiler selamlar diyorum. Ve sizi masalımızla baş başa bırakıyorum.